Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size DersEvde'yi anlatacağım. Her hafta ben elimden geldiğince deneme çözmeye çalışıyorum. Bu sene de kullandığım site DersEvde. Mehmet Hoca'nın oluşturduğu bir site. Her hafta ücretsiz olarak kırk hafta devam edecek bu. Her hafta ücretsiz olarak bize deneme sunuyor. Cumartesi ve pazar günleri deneme oluyoruz. Çarşamba günü de sonuçlarımızı, sıralamamızı bize bildiriyor Mehmet Hoca. Ücretsiz ve beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara. E, tabletten ve bilgisayardan girdiğiniz zaman bu şekilde sınıflarınız üstte gözüküyor. Ama telefondan girerseniz şurada üç noktadan, üç çizgiden bulacaksınız. Oradan sınıfınızı seçersiniz. Mehmet Hoca'nın YouTube'da, Instagram'da ve Facebook'ta e, sayf-, e, sayfaları var. Or-, Telegram'da da var bu arada. Oradan da bilgi edinebilirsiniz. Burada da bir video çıkıyor. Burada da e, aklınıza takılan bir şeyler olursa onlara da, onları da bulabilirsiniz. Ben altıncı sınıf seçiyorum. Ben daha önce de denemelere katılmıştım. Şimdi beşinci denemeye gireceğim. Ee, siz denemeye girdiğiniz zaman size diyor işte kırk dakikanız var. kırk dakikanın sonunda da bir form var. Forma, daha doğrusu kırk dakikanın içinde bir form var. Ona e, cevaplarınızı işaretlemeniz gerekiyor. Ben telefondan, tabletten veya bilgisayardan yapmayı çok sağlıklı bulmuyorum gözlerimiz açısından. O yüzden şu şekilde bilgisayardan yapıyorum. Çıktısı, bilgisayardan yapmıyorum, çıktısını alıyorum. Bu şekilde. Bunların çıktısını alıyorum, cevaplıyorum ve e, forma işaretliyorum cevaplarımı. Böyle güzel bir site. Ben verimli buluyorum açıkçası. İçinde matematik, Türkçe, fen, İngilizce, din kültürü, e, sosyal, bütün dersler var. Açıkta alırken ben size birazcık daha bahsetmek istiyorum site hakkında. Ben bursluğa çalışırken de bu siteyi kullanıyordum. Hocamız e, her hafta, her hafta değil de bursluğa çalışırken her gün bir deneme atıyordu. Diğer gün de e, cevabını atıyordu. Her gün deneme, sonra cevaplarını atıyordu. O açıdan da çok e, etkili ve e, verimli bir de oluyordu. Ücretsiz arkadaşlar, bence herkesin katılması gereken bir şey. Hem etkili de biz e, yani bizim kendimiz denememiz için de çok güzel bir site. Yani herkesin e, bu denemeye girmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu arada Telegram'da DersEvde olarak e, aratırsanız kesinlikle bulursunuz. Mehmet Hoca da aktif olarak sizin sorduğunuz sorulara cevap veriyorlar. Ben e, etrafımı toparladım. Bütün eşyalarımı kendimden uzaklaştırdım ilgimi dağıtabilecekleri ve DersEvde'nin beşinci denemesine başlıyorum.